Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle karar vermede yarın çok geç olabilir konusunu ele alacağız. Bir gün demiryolu görevlisi 2 yaşındaki oğlunu işe götürür yanında. Bu adam trenlerin ray değiştirmesi için gerekli kolları çekmekle görevlidir. Tam rayı değiştirmesi gerektiği sırada çocuğu rayı değiştiren kolun altına düşer. İki tren hızla birbirine doğru yaklaşmaktadır. Adamın fazla zamanı kalmamıştır, fazla zamanı yoktur. Çocuk 2 metre aşağıda kolun altında sıkışıp kalmıştır ve eğer rayları değiştirmezse iki yolcu dolu tren çarpışacaktır. Bu yüzlerce ölü demektir. Ama kolu çekerse de kendi çocuğunun hayatına son verecekti. Bir karar vermesi gerekiyordu. Ya çocuğu ölecekti ya da yüzlerce insanın ölümüne sebep olacaktı. Adam trenlerin çarpışmasına saniyeler kala kolu çekti. Bu kadar zor seçenekler arasında mı karar vermek zorundayız? O halde ertelemeyin. Bazı kararlar alıp hayatınızda bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Gerçeği görün. Kendinize dost olun. Kendinizle karışık değil, kendinizle barışık olun. Bu çok kötü. Bunu kendime niye yapıyorum? Neden bu kötü durum içerisinde kalıyorum? Neden olabileceklerimin ümidini reddedip bu acı içerisinde yaşamaya devam edeyim? Daha iyisini hak etmiyor muyum? Neden mutsuz bir hayatı kabul edeyim şeklinde kendinize soru sormanız ve bilince uyanmanız gerekiyor. Aldığında daha fazlasını istediğini kabul edersen, acıları sadece istenmeyen bir misafir olarak görürsen, bütün gücünü toplayıp değişebilirsin. Bir şeyleri netleştirdiysen acı çektiğin zaman boşa gitmiş değildir. Bir daha o hayata geri dönmeyeceğim demek bile değişim konusundaki kararına büyük bir farkındalık ve güç katar. Başka hiç kimse seni değiştiremez. Hiç kimse seni değişmekten alıkoyamaz. Sen başlamadan başkası gerçekten nasıl değişmen gerektiğini bilemez. Hayatını değiştirmenin gizemli ya da karmaşık bir formülü yoktur. Ne istediğine, ne yapacağına karar ver ve harekete geç. Bu kulağa o kadar basit geliyor ki ciddiye almıyoruz. Bu yüzden tekrar edeceğim. Hayatını değiştirmenin gizemli ya da karmaşık bir formülü yok. Ne istediğine, ne yapacağına karar ver ve harekete geç. İşte formül bu. Zor olan yapmak değil, yapmaya karar vermektir.
İşte uyanış burada başlıyor. Neden tekrar bir çocuk gibi korkusuz ve coşkulu olmuyorsun? İstediğin her şeyi yapabileceğini düşünmüyorsun. Neden kendinle olan o yıkıcı iç konuşmaları bırakmaya karar vermiyorsun? Neden hayatın boyunca kendini bir kürek mahkumu gibi hissedersin ki? Neden kendini inkar edeceksin? İçindeki coşkuyu ve başarma arzusunu hapsedeceksin. Neden hayatında kendini bir an olsun serbest bırakmıyorsun? Kuşlar kadar özgür olmuyorsun. Neden geçmişin kara bulutlarının seni takip etmesine izin veriyorsun? Neden güneşin o içini ısıtan ışıltısını yüreğinde hissetmiyorsun? Belli bir başarı seviyesine ulaşmış olsan da şu an yaşadıklarından daha fazla potansiyele sahip olduğunu hissediyorsun. Neden yeni bir başlangıç yapmaya karar vermiyorsun ki? Hayatta heyecan veren o kadar ihtimal var ki neden düşüncelerinde özgür olmuyorsun? Bir gün bir çift arkadaşlarını ziyarete giderler. Arkadaşlarının bir köpeği vardır. Köpek şöminenin önüne uzanmıştır. Yalnız birkaç saniye aralıklarla ulumaktadır. 15 dakika geçtiği halde köpek hala ulumaya devam etmektedir. Dayanamayıp arkadaşlarına sorarlar. Köpek neden uluyor? Neyi var? Sahibi oldukça rahat bir şekilde o mu? Önemli bir şey yok. Sadece çivinin üzerine oturmuştur. Peki neden kalkmıyor diye sorarlar. Yok canım o kadar da batmıyor diye cevap verirler. Şu an büyük bir ihtimalle kendinizi rahat hissetmiyorsunuz. Hayatınızın bir yönüyle rahatsız olmadıysanız gerçekten videomuzu baştan sona izlemelisiniz. Özellikle de karar verme konularını tamamen dinlemelisiniz. Aslında rahatsız olmak güzel bir duygu. Üzerinde raptiye olan bir sandalyeye otursanız ne olur? Oldukça hızlı bir şekilde kalkarsınız tepki olarak. Öyle değil mi? Yeterince rahatsız olmanız sizde bir şeyleri değiştirme arzusu oluşturacaktır. Canınız yeterince yanıyorsa bazı kararlar alacaksınız demektir. Her şey seninle başlar aslında ve her şey seninle biter. Senin hayatta ne yapmak istediğine karar vermenle başlar. Hayat 40'ından sonra değil, fark etmeye başladıktan sonra, yani farkından sonra başlar. Olduğun yerde kalman için bir sebep yok. Harekete geçmeni engelleyen bir şey yok. Karar ver ve ileri git.
Hayat ya cesaretle yaşadığınız bir macera ya da hiçbir şeydir. Bir yılın hayatının en verimli, en başarılı, en sağlıklı ve en mutlu yılı olmasına karar ver. Buna sadece bir karar uzaklıktasın. Bu yıl, o aradığın yıl neden bu yıl olmasın? Yanlış kararlar verdiğin için değil, doğru kararlar verdiğin için bugün içinde bulunduğun çıkmazı yaşıyorsun. Mantıklı kararlar vermekteki sorun herkesin aynısını yapıyor olmasıdır. Eğer sen de herkesin verdiği kararları verirsen, sen de onlardan biri olursun. Oysa her zaman farklı bir hayat hayal etmiştin. Genç bir adam reklam ajansında getir götür işlerine bakıyordu. Bir gün yöneticisine gitti, baterist olacağım dedi. Yöneticisi bateri çaldığını bilmiyordum dedi. O da çalmıyorum ama çalacağım dedi. Birkaç yıl sonra o genç adam dünyaca ünlü Eric Clapton ve Jack Bruce ile birlikte aynı grupta çalıyordu. Grubun adı Cream. Adamın adı ise Ginger Baker'dı. Her şeyi doğru düzgün yapmak ve ortalarda bir yerlerde olmak sıradan bir durumdur. En dipte ya da dibe yakın olmak ise ayrıcalıktır. Çünkü az önce dediğimiz gibi raptiyeler çakılı olmuş sandalyeye oturmak ister istemez ona karşı anında ayağa kalkmanıza, ayağa fırlamanıza sebep olur. Bu da değişimin başlangıcıdır. Daha rahat etmeniz için bir çaba gerektiriyor ve siz de o çabayı sarf etmek, o gayreti göstermek zorunluluğunu hissediyorsunuz demektir. Onun için en dipte ya da en dibe yakın olmak bir ayrıcalıktır. Bu sizin için uygun görülen sıradanlıkla ilgilenmediğinizi gösterir. Aklınız başka bir yerdedir. Hayallerde. Hayatımızı garantiye almak için risk almamız gerekiyor. Bazen iyi gidecek, bazen de gitmeyecek. İyi gittiği zamanlar, iyi gitmediği zamanları unutturacaktır. Hayatımızın dönüm noktaları vardır. İlk adımımız, okula başlamamız, üniversite sınavlarımız, ilk işimiz, yaptığımız iş değişiklikleri, evlenme kararımız ve belki de boşanma kararımız, şimdi bugün burada hayatımızın en önemli dönüm noktasını yaratabiliriz. Alacağınız bir kararla hayatınızın akışını sonsuza dek değiştirebilirsiniz. Bu güç kendi avuçlarınızın arasında ve kendi bilincinizin altındaki o size konulmuş olan blokajları kaldırarak gerçekten o kralın bahsetmiş olduğu timsahların doldurmuş olduğu timsahlarla dolu olan dereyi karşıya geçmek gibi gerçekten Videomuz belki sizi iten o şahsa itip de dereyi geçmesine vesile olan bir itici güç olur. İnşallah biz öyle diliyoruz. Kendi kararlarınızı kendinizin verdiği ve kendi bilincinize uyandığınız bir bilinçli farkındalıkla kendi kararlarınızda geç kalmadığınız, kararları verdiğiniz ve o kararların bilincinde olduğunuz, verdiğiniz kararları uyguladığınız bir hayatınızın bilincine uyanmanız dilekleriyle videomuzu beğendiyseniz paylaşabilirsiniz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın. Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuzda sizlerle yaşam yolculuğunuzda kıssadan hisse edinebileceğiniz güzel bir bilinçli farkındalık konusu. Elimizdeki çakıllar. Bilgelik hikayemiz. Elimizdeki çakıllar. Eski zamanlarda 3 atlı bir çölden geçiyordu. Kurumuş bir nehir yatağından geçerken gayipten bir ses duydular. Durunuz diyordu bu ses o geçen atlılara. Hemen atlarını durdurdular. Ses daha sonra atlarından inmelerini söyledi. Yerden bir avuç taş alarak ceplerinize doldurunuz ve yolunuza devam ediniz şeklinde komut veriyordu. Yarın güneş doğduğunda hem memnun olacaksınız hem de üzüleceksiniz diye de sözlerine ekledi o gayipten gelen ses. Atlılar o gayipten gelen sesin dediklerini yaptılar, denileni yapıp yollarına devam ettiler. Ertesi sabah güneş yükselirken ellerini ceplerine sokan üç atlı harika bir olay ile karşılaştılar. Taşlar elmas, pırlanta, inci ve diğer kıymetli cevherlere dönüşmüştü. Bu durumdan gerçekten büyük bir sevinç duyuyorlardı. Çünkü sesin emrini yerine getirip taşları ceplerine doldurmuşlar, böylece sahip oldukları mücevherlere kavuşmuşlardı. Bir yandan da üzülüyorlardı çünkü yanlarına daha fazla taş almadıklarına üzülüyorlardı. İşte hayatımızda verdiğimiz kararların yeri ve önemi bu yaşananlar gibidir. İnsan aldığı kararlar nispetinde hayatına yön verip başarı elde edebilir. Elindeki çakıl taşlarını kıymetli cevherlere dönüştürebilir. Fırsatlar böyledir.
Değerli canlar, yine bir bilinçli farkındalık konumuz olarak da can sıkıntısı bilgelik konumuzu sizlerle paylaşalım. Vaktiyle her türlü maddi imkana sahip olmasına rağmen can sıkıntısından, hayatın yaşanmaya değmez olduğundan yakınan bir prens vardı. Kardeşleri, arkadaşları gezer, ava gider, eğlenirken o odasına kapanır, sürekli düşünürdü. Oğlunun bu haline hükümdar babası çok üzülüyordu. Bir gün hükümdar ülkesinin en bilge kişisini sarayına çağırtıp ona oğlunun durumunu anlattı ve buna bir çözüm bulmasını istedi. Bunun için bilgeye bir hafta mühlet verdi. Bir hafta içinde bu bir formül bulmazsa bunun hayatına mal olabileceğini de hatırlattı. Yaşlı bilge 3-5 gün düşünüp taşındı. Aklına hiçbir çözüm gelmedi. Bu nedenle canını olsun kurtarmak için ülkeyi terk etmeye karar verdi. Üzgün, dalgın bir şekilde ülkeyi terk ederken bir köyün yakınından koyunlarını, keçilerini otlatan küçük yaşta bir çobanla bir süre ahbaplık etti. Bundan cesaret alan küçük çoban yaşlı dostuna, "Amca, şu hayvanlarıma biraz göz kulak oluver de ben de şu görünen köyden su alıp geleyim" dedi. "Bugün su almayı unutmuşum" dedi. Bilge de zevkle kabul etti. Bilge kafası karşılaştığı olaylarla meşgul bir halde hayvanlara göz kulak olurken bir keçi yavrusu kenarında oynamakta olduğu uçurumdan aşağı yuvarlanıverdi. Aşağı inip onu kurtarmadıkça kendi kendine kurtulması da mümkün değildi. Bilge küçük çobana verdiği sözü doğru dürüst tutabilmek için kuzuyu kendisi kurtarmaya karar verdi. Bu amaçla uçurumun dibine indi. Önce kuzuyu sırtına bağladı, sonra tırmanmaya başladı. Birkaç tırmanma başarısızlıkla sonuçlandı ama Bilge yılmadı, uğraştı, didindi, zorlandı ama sonunda kuzuyu yukarı çıkarmayı başardı. Bu şekilde küçük dostuna verdiği sözü tutabilmek, bunun için de kuzuyu uçurumdan çıkarmak için bir süre kafasını öyle meşgul etti ki, kendini bu işe o kadar verdi ki başından geçmekte olan olayı, canını kurtarabilmek için ülkeyi terk etmekte oluşunu unuttu. Fakat bu durum onun kafasına bir şimşek çakmasına vesile oldu.
Şöyle düşündü. Bir kimse ciddi olarak bir işle meşgul olur, bir girişimde bulunup onu başarı ile sonuçlandırmak arzusu benliğini tam olarak kaplarsa, o kimse için can sıkıntısı, eften püften olayları kafasına takmak diye bir şey söz konusu olamaz. Bu gerçek. Herkes dolayısıyla hükümdarın oğlu için de geçerlidir. Bilge artık kaçma fikrinden vazgeçip hemen geri döndü. Ve hükümdarın huzuruna çıkarak şu çözümü hükümdara sundu oğlunun durumu için. Hükümdarım dedi. Eğer oğlunuzun can sıkıntısından kurtulmasını, hayata bir tutkuyla bağlanmasını istiyorsanız, onun bir amaç edinmesini sağlayın. Zamanını kaplayacak bir meşguliyet verin. Can sıkıntısının yaşamaktan şikayet etmenin ana sebebi başıboşluktur. Oğlunuza yükleyeceğiniz sorumluluk ne derece ciddi, sonucu ne derece ağır olursa kendini o ölçüde can sıkıntısından kurtaracak, yaşama sarılacak ve azmi o derece artacaktır şeklinde çözüm önerisinde bulundu. Evet sevgili canlar, işte bu can sıkıntısı hikayemizde de anlatıldığı gibi gerçekten kararlarımız çok önemli. Bizim bilgece o kararlara yaklaşmamız ve o kararları aldığımızda isabetli bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Hayatımız bizim inşa edeceğimiz bir hanedir. Dilersek onu saadethane ederiz, dilersek onu viranhane ederiz. Bu aldığımız kararların neticesine göre değişkenlik gösterir. Aldığınız kararlarda hayatınızı saadethaneye çevirdiğiniz bir bilince uyanmanız dilekleriyle videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.